Oo, dur kızım. Olaya bak.
Ha siktir lan. Leş gibi ya.
Hastalıklıların işi gibi.
Sence kaç tanesi geyiği devirebilir ki?
Birden fazladır.
İçeride bir ses var. Oraya girmeyi nasıl becermişler?
Daha da önemlisi biz oraya nasıl gireceğiz?
Burada ne saklıyormuş bu?
Belli ki burası bir seks mahzeni. Sana anlatmamasının nedeni bu.
Ellie, ısırdı mı?
Hayır. Biraz hırpaladı.